onR Gizli Garage'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle iki bin on altı model Ford Focus Trend X paket araçla birlikteyim. Aracımıza yapacağımız uygulama led far montajı olacak arkadaşlar. Öncesini sizlere göstermeye çalışıyorum. Halojen bildiğiniz üzere farlarımız, stok farlarımız mevcut aracımızda. Birazdan kutu içerisinde yer alan led farlarımızı aracımıza montajlıyor olacağız. Öncesini sizlere bu şekilde göstermeye çalıştım. Birazdan işlemler esnasında da kısa kısa tanıtım videoları çekmeye çalışacağım. Evet, şu anda aracımızın sol farını yerleştirdik görüleceği üzere. Şu anda sağ farını sökeceğim. Nasıl söküldüğünü merak edenler var. Şehir dışından almak isteyenler için montajını kendiniz de yapabilirsiniz. Şurada bir, şurada bir olmak üzere iki adet toplamda vidamız var arkadaşlar. Düz tornavida ile sökebiliyoruz. Ben şarjlı kullanıyorum. Arkasında da bir adet pinimiz var. Sol fardan sizlere göstermeye çalışacağım. Şu anda gördüğünüz gibi altında bir adet tırnağımız var. Bu tırnağı şu şekilde bastırıyorsunuz ve kendinize doğru çektiğinizde otomatikman çıkıyor. Yeni farımızı yerine yerleştiriyoruz ve vidalarımızı sıkıyoruz. Şu anda ben sizlere göstermek amaçlı toplamadım. Şimdi sağ farımızı da yerine yerleştirdikten sonra bitmiş halini sizlere göstereceğim. Montaj aşaması gayet kolaydır. Sizler kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Montaj işlemlerini tamamladık. Görüleceği üzere halojen farlarımız şu anda aracın yanına konuldu. Çift U mercek farlarımız L E D'dir arkadaşlar. Aracımıza montajlandı. Hemen sağ ve solu gösterelim. Araç sahibimize hayırlı uğurlu olsun. Jelatinlerimizi de sökelim. Siz zahmet parkları açabilir miyiz? Kontağı açalım. Öncelikle kontağımızı açtığımızda görüldüğü üzere sadece çift U'larımız yanıyor. Hemen şu şekil yakından göstermeye çalışıyorum. Şimdi parklarımızı açalım. Zaten bu da bir nevi park modudur arkadaşlar. Şimdi kısalarımızı yakalım. Kısalar görüleceği üzere hemen yaklaşıyorum. Bu açıdayken selektör atalım efendim. Hemen yan tarafa doğru ilerliyorum. Tamamdır. Uzunlar yanık kalsın efendim. Sisleri yakalım. Ayrıca aracımıza Foton Mono serisi sis farları montajladık. Sislerimizi yakalım efendim. Görüleceği üzere onlar da yine şimşek etkili beyazdır arkadaşlar. Uzunlarımızda da yine Foton Mono serisi yedi bin lümen şimşek etkili kullandık. Ayrıca yaptığımız bir diğer işlemimizde ayna altı sarı biliyorsunuz bu araçlarımızda beyaz olarak değiştirdik. Diğer aynamızı da hemen sizlere göstermeye çalışıyorum. Şu şekilde aracımız da mavi olduğu için gayet yakışıklı bir hale geldi. Ayrıca dörtlü modumuzu da göstereyim hemen. Sinyal modlarımız görüleceği üzere onlar da bu şekildedir. Hemen şöyle gösteriyorum. Geniş açıdan hemen göstereyim. Tabii biraz yansımadan dolayı sol belirli değil ama gayet kalitelidir o da. Yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Dükkanım Balıkesir merkezde. İletişim numaram sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı elli dört otuzdur. Bu videonun açıklama kısımlarına YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımı bırakıyor olacağım. Oralardaki linkler üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.